Hayat deyince aklımıza pozitif bir şey mi geliyor, negatif bir şey mi? Bir kere bu çok önemli.
Hmm.
Hayat aslında pozitif bir şey olması lazım, değil mi? Burada bir sorun yok. Herkes hayatın pozitif bir şey olduğuna inanıyor. İyi bir şey yani. İçinde deniz var, hava var, rüzgar var, ekmek var, su var, güzel yemekler var, karşı cins var, iş var, güç var, gezi, seyahat, ondan sonra kitap, sinema, müzik, arkadaşlar, çay, kahve, değil mi? Bir sürü şey. Hayvanlar, koyunlar, <laughs> keçiler, <laughs> çoluk, çocuk, aile, arkadaşlık, cinsellik, hepsi gelir, değil mi? Fakat nedense insanlarda sanki gizli bir lanet varmış gibi, yani aklıma bu kelime geldi. İlk defa bu kelimeyi kullanıyorum. Yani lanet kelimesini ilk defa kullanmıyorum da hayatı anlatırken lanetle hayatı birleştirmeyi ilk defa kullanıyorum. Sanki lanetlenmişler gibi birçok insan, ki bunların yüzdesi bence çok fazla. Hayat iyi ve güzel bir şey. Herkes ondan yararlanmak istiyor, değil mi?
Hı hı.
Ve tıpkı gözümün önüne şey geliyor. Mesela ilk doğduğu zaman bir bebek annesinin memesine saldırır ya, böyle hani o annesinin memesine akan süt hayattan bizim ilk aldığımız şeydir yani. Ve artık o devam eder. Süt almayı bırakırsın, yemek yersin, yemek almayı bırakırsın, başka bir şey. Beslenirsin yani hayattan. Fakat dedim ya, sanki bir lanet vardır. Hayatla ilgili her iyi ve güzel şeyden yararlanırsak eğer, kötü bir şey yapacağımıza dair bize sürekli şeyler yüklenmeye başlar. Bu çok gariptir. Bak, çok garip bir şey. Herkes hayattan yararlanmak ister. Ama çocukluğumuzdan başlayarak o çocuğa o iyi ve güzel şeyleri kullanmasının günah, ayıp, kötü, ahlaksızca bir şey, yanlış bir şey olduğunu, ya disiplinsizlik olduğunu, ya şımarıklık olduğuna dair sürekli şeyler yüklenmeye başlar, bilgiler yüklenmeye başlar. Yani nedir hayat? Şimdi tekrar sayalım. Kahkaha atmaktır. Çok gülersin, ya erkekleri karı gibi gülme derler, ya da gülünce çok gülme, işte kalbin kararır derler.
Ağlarsın.
İşte çok gülen insan bu dünyada çok gülen, öbür tarafta ağlar, ağlayacaksın derler. Ya da çocuk cinselliğini keşfeder.
Ve cinsel organından ilk defa keyif aldığını fark eder. Ve bunu fark eden büyükler o çocuğa müthiş cezalar verir. Kimi tokatlar, kimi ayıplar. Hatta orasına, çocuğun cinsel organına yakmaya çalışan, yakmakla tehdit eden şeyler vardır. Anne babalar, büyükler vardır. O da ayıptır. Ne oldu? O da gitti. Ya da diyelim ki sen bebeksin, çocuksun, birine aşık olduğunu söylüyorsun herkesin içinde. Ondan sonra diyelim ki okulda ya da bir yerde, mahallede, şurada burada. Ya büyük bir ayıplama ya da yine buna benzer bir korkutma ve dayakla karşılaşıyorsun. O da gitti. Buna benzer şeyler. Ya da mesela kitap okumayı, öğrenmeyi çok seviyorsun. Mahalleden sana bir deli gösteriyorlar. <laughs> Diyorlar ki bak bu adam 3 üniversite bitirmiş. Ondan sonra ama işte böyle kafayı yemiş. Öğrenmek, mesela çok öğrenmek. Çok, çok merak etme, çok bilme, kafayı yersin. Ya da devam
İnsanın başına ne gelirse meraktan gelir. Laf var hocam.
meraktan gelir. Halbuki merak, insanın merak ettikçe o keyif almak var ya, hani anne sütü. Merak ettiğin bir şeyi öğrenirken aldığın haz neredeyse anne sütüne yakındır. Şimdi sen 20 yaşında anne sütü istemezsin ama bir şeyle ilgilenmek ve onu merak etmek, öğrenmek istersin. O da bir beslenme yani. Ve bunun dışında mesela başarılı olmak, başarılı olmak, yükselmek, ünlü olmak, zengin olmak. Bir bakarsın etrafındaki insanlar, bütün başarılı insanlar hakkında bir sürü dedikodu yaparlar. İşte bu parayı kazandı ama kim bilir neyle kazandı falan. Ya bu ben tanıyorum, bu ahlaksızın teki. Ben bir tanıdığıma, yaşlı bir tanıdığıma 70 küsür yaşlarındaydı. Çok yaşlı biri ama kendine hiç bakmamış. Böyle zor yürüyen birine. Bak dedim, hani konuyu açacağım ki şey yapacağım onu. Hani yaşlanmak mutlaka hastalık değildir falan gibi. Bak dedim, Ajda Pekkan, sesimi de yükseltiyorum, kulağı duymuyor çünkü. 70 küsür yaşında sahneye çıkıyor, dans ediyor dedim. Dedi ki, o dedi ahlaksızın teki dedi mesela. Şimdi yani başarılı bir insan. Nereden biliyorsun ahlaksız olduğunu, değil mi? Çok para kazanan birine aynı şeyi yapıyoruz. Ve buna benzer daha birçok şey. Parayla ilgili aynı şey yapıyoruz. Başarılı. Sonra güzel olmakla ilgili. Mesela birisi güzel, diyor ki Allah çirkin talihi versin diyorlar mesela.
Evet.
O da ilginç değil mi? Biraz süslenip püslenip işte genç kızlar güzel olmak istiyor. Erkekler, genç çocuklar ne bileyim yakışıklı olmak istiyor. Güzel kıyafetler falan. Hani o kıyafetleri giyip sokağa çıkıp yürümek istiyor mesela, değil mi? Ondan sonra onunla ilgili bu sefer aklına şey geliyor insanların. Şöyle eleştirilerle karşılaşıyorlar. İşte süslenip püslenip ortaya çıkınca diyorlar ki ne o? İşte birilerine bir şey mi göstereceksin? İşte kötü kadın mı olacaksın falan gibi. Ve örtünen, gizlenen, sakınan kişileri yüceltip kendi güzelliğini görmek ve göstermek isteyen. Bakın bu laf çok ilginçtir. Bu Tanrı için söylenen bir şeydir, biliyor musunuz? Tasavvufta. Derler ki Tanrı kendi güzelliğini görmek ve göstermek istedi. Onun için dünyayı yarattı. Demek ki kendi iyi ve güzel şeylerini görmek, hissetmek için göstermek tanrıca bir şey. Güzellikleri ve iyilikleri, değil mi? Yani bir ressam resim yapıyor, onu deposunda saklamak için yapıyor. Hayır. Bir insan bir şey öğreniyor, onu paylaşmak için, değil mi? Ne yapılıyor? Bu sefer o da kapatılıyor. Şimdi netice olarak bütün bunlar neden yapılıyor? Sonra oraya geleceğim. Asıl mesele orada çünkü. Netice olarak iyi ve güzel şeyleri elde etmenin lanetli bir şey olduğunu, hatta günah olduğuna dair bizim bilinçaltımızda bir kayıt oluşuyor. Sanki bütün bunlar Tanrı'ya karşı gelmek. Mesela kendini beğenmek, kendinden memnun olmak. Hemen şöyle bir damgayla karşılaşıyorsunuz. Enaniyet, yani nefsaniyet. Ne yapacaksın? Cevap şu: kendini aşağılayacaksın. Nefsini aşağılayacaksın. Yüceltmeyeceksin nefsini. Şimdi psikolojide çok basit bir kural var. Bir çocuğu övdüğün zaman kendine güveni gelir, kendini sever. Aşağılarsan güvensiz biri olur. Sonra da kötü biri olup çıkar. O da gider başkalarını aşağılar. Bu bir kural yani. Bunun için böyle çok bir şey aramaya gerek yok. Araştırmaya gerek yok yani. Neticede bir bakarsın ki o kişilerin bilinçaltında hayata karşı bir şey, aşağılama, küçük görme, iyi ve güzel şeyler ama. Bütün iyi ve güzel şeylere bir kulp takma mesela. Bir eleştirme, bir aşağılama. İyi ve güzel şeylerin peşinden koşan kişileri de aşağılama ve tabii ki kendini bunlardan geri tutma. Şimdi bu benim söylediğim şeyler bilinçaltı diyoruz ya, bir frekanslardan daha önce bir ara yine bahsetmiştik.
Frekans seviyeleri vardır. İşte beta, alfa, teta gibi sıralama var biliyorsun. Geçenlerde bir eğitime katılmıştım ben. Ben de ara sıra eğitim alıyorum. <laughs>
Muhteşemsiniz.
Sonsuz devam etmesi gereken bir şey. Şimdi orada bir alet var. Frekansı veriyor. Frekansı yükselirken bir yandan, işte diyelim ki saniyede 20 ile başlamıştı galiba. Önce şöyle uzun bir dalga şeklinde hareket ediyor. Gösteriyor çünkü o frekansın şeyini, hareket yönünü. Sonra giderek o kısalıyor, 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 kısalıyor ve o kadar böyle ufak çizgiler haline geliyor ki gama üst düzeyde. Aşağıda böyle uzun, yüksek dalga boyları, yukarıda gamaya çıkınca da kısa dalga boyları ve onu kulak duymuyor. Belli bir frekanstan sonra kulak duymuyor. Şimdi içimizde cereyan eden içsel konuşmalar var. İşte biz buna inanç diyoruz. Onları biz duymuyoruz ama onlar işlevlerini görüyorlar. Onları evren duyuyor. Yani sen içindeki bir ses sana çok gülme, cehenneme girersin. Seks kötüdür, çirkin, ayıp bir şeydir diye konuşan bir ses varsa ve zenginlerin hepsi ahlaksızdır diye bir ses varsa, başarılı olan insanlar mutlaka bir alavere dalavere yapmış gibi bir şey varsa, ortalığa böyle kendini saçıp süslenip püslenip dolaşmak ayıptır, günahtır diye bir ses varsa ve o çok derin düzeydeyse sen onu duyarsın aslında. Ama belli belirsiz duyarsın. Ama sen şunu savunursun. Sorarlarsa herkes zengin olmak için, en azından hayatını konforla yaşamak için koşturuyor gözüküyor. Evet, öyledir gerçekten. Ama içteki ses der ki çok mal haramsız olmaz. Çok laf yalansız olmaz. Çok mal haramsız olmaz. Şimdi sen nasıl çok para kazanmanın peşinde koşacaksın? Ve ben pandülümle baktığım zaman üzülerek şunu görüyorum. Kendimde de tabii ki daha önce görmüştüm ve çalıştım kendime. Mesela diyelim ki işinde yükselmek istiyor. Kendine bir iş yeri açmak istiyor. Bir hayali var. Başkasının yanında çalışmak istemiyor artık. Başarılı olmak istiyor. Pandülümle bir bakıyorum. Başarılı olmak günahtır çıkıyor. Cinsel sorunları var. Zevk almıyor diyelim. Pandülümle bir bakıyorum. Cinsellikten zevk almak, haz almak günahtır. Buna inanıyorum.
Ama ona sorsan o kadar derin düzeyde şey yapamaz, anlayamaz. Ama o, benim pandülüm onun o frekans düzeyini ölçtüğü için o pandülü kullanıyorum. Ama kullanmasam bile.
Şanal Hocam. Ha, burada tam buradan devam edelim mi?
Hı.
Pandülle ilgili ben size ilk yaptığımız yayında sorular sormuştum. Kuantum alanın MR cihazı olarak kullandığınızı biliyorum pandülü.
Evet, evet, evet.
Ama hani minik sadece bir şey bilgi olarak girelim.
Aha.
Merak edenler için hatta bir link bırakayım. Tam oraya gitsinler, izlesinler. Bu pandülle nasıl çalışıyorsunuz diye sormuştum.
Hı.
Ama sizin pandülünüz yanılmaz mı? Onu sorayım.
Yanılmasını tabii yanılabilir. Bazıları çünkü pandülü yönetiyorlar. Pandülü yönetmek, kullanmak çok büyük çalışma, çok büyük disiplin istiyor. Beklentiden ve yargılardan uzak olmak lazım. Pandüle soru sorduğun zaman hep senin o konu, sorduğun soruyla ilgili bir cevap kafanda hazır olmayacak. Zihin boş olacak. Herhangi bir beklenti, yönlendirme ve yargı taşımaman lazım. Ama bunu kontrol etmek için de birçok şey var tabii ki. Sadece pandülle sorup şey yapmıyorum. Karşı tarafa teyit ediyorum bunu. Hayat hikayesi bana onu şey yapıyor. Mesela önce hayır diyor. Sonra hikayesini anlattığı zaman ya da belli bir olayı, o olayı anlatırken kullandığın cümle onu benim bulduğum şeyle aynı oluyor. Ya da eğer birebir çalıştığım zaman, evet tabii ki.
Ha, sağlamasını yapıyorsunuz kişi üstünden yani. Anladım.
Tabii ki kişi üstünden mutlaka sağlamasını yapıyorum. Dolayısıyla daha önce de bunu drama yöntemiyle yapıyordum. Daha işte biliyorsunuz mesela Freud çağrışımlarla bunu yapmaya çalışıyordu. Ya da işte rahat bir şekilde koltuğa uzanıp gevşediği zaman gözünü kapatıp geçmişi hatırladığı zaman, hatırlamaya çalıştığı zaman hiçbir insan çok derinlemesine, birçok insan, hiçbiri düzeltiyorum, çok derinlemesine kendi çok derin inançlarını farkına varamaz. Onları ortaya çıkartamaz. Ama ancak belli bir hikaye anlatır. O hikayeyi dinleyen danışman oradan kendisi çıkartabilir. Ama şöyle banko bir şey söyleyebiliriz. Bizim bütün inançlarımız ve korkularımız neticede dönüp dolaşıp Tanrı'ya gelir. Yani daha önce de çok söylemiştim bunu. Bizim tek kişiyle iletişimimiz vardır. O da Tanrı'dır. Yani anne, baba, çocuk, şu, ya para hatta her şey, tabiat zaten öyle, hayvanlar da öyle. Aslında Tanrı'nın bir yansımasıdır. Böyle biliyorsunuz tasavvufi bir şey var. Ama bilinçaltımızın bir kısmı böyle hisseder. Yani biz zannederiz ki, işte burası şimdi zurnanın zırt dediği, sen elini paraya uzattığında Tanrı cız diyor. Ben senin parayla ilgilenmeni hoş görmüyorum diyor zannediyoruz.
Günah kelimesini onun için kullanıyorum. Lanet kelimesini onun için kullanıyorum. Yani sanki Tanrı parayı lanetlemiş. Hatta ve hatta bakın şu kahpe dünya diye bir laf var biliyorsunuz değil mi? Dünyanın ayartıcı olduğuna dair, dünyadan kaçmamız, uzaklaşmamız, onu itmemiz, onun ayartıcı güzelliklerine dönüp bakmamamız gerektiğine dair şeyler var, inançlar var. Vardı, hala var. Neden bunu şey yapıyorlar? Sanki Tanrı tuzak diye atmış böyle bir top. Masmavi harika bir top atmış önümüze. İçine de bir sürü güzellikler koymuş. Böyle işte mayonezi, hardalı sosu falan filan. Senin de karnın aç. Elini vardır ya bazı öyle filmler diyor ki yani bu salondan geçeceksin, bu yemeklerin hiçbirini yemeden geçersen sınavı kazanmış olacaksın. Yani böyle yakışıklı olanlar, çok güzel seksi kadınlar, bol para, mal, mülk, onlara hiç böyle bakmayacaksın. Öyle geçersen doğru cennete gidiyorsun. Ama bunu kullanırsan ya abi bu nasıl bir tanrı ya? Yani bunu en sadist insan bile belki 3 yıl yapar, 3 yıl sonra artık der ki ben acıyorum bu insanlara ya falan der ya. Değil. Şimdi dönüp dolaştığınız zaman insanların bilinçaltında seks yapmanın ve ondan haz almayı Tanrı'nın istemediğine dair bir inança rastlıyorum. Bilinçaltı mağaralarında <laughs> dolaşırken çok zengin olmak için çalışmanın bile günah olduğuna dair bir ize rastlıyorum. Bunu sadece Pandül'le rastlamıyorum. Konuşmalarından bu çıkıyor. Anlatımlarından, kullandığı ifadelerden, ailesinden, ailesinin ona kendisine sürekli söylediği şeylerden, dedesinin, babaannesinin sık tekrar ettiği mottoları vardır ya. Sonra örnek gösterilerek söylenir işte Kamil Bey şöyleydi de böyleydi de sonra böyle oldu falan gibi. Zehra teyze bir oğlana aşık oldu falan. Sonra onda basıldılar. <laughs> Yani basılıyorlar falan yani. Değil mi? Çok kötü bir şey gibi. Neticede bütün bu günahları işleme arzusu duyan, şimdi her şey, herkes güzel ve iyi şeyin peşinde ya. Bütün o günahları işleme arzusu duyduğun için bile kendini günahkar hissediyorsun bir yandan da. Ama bir yandan da bunların peşinde koşuyorsun. Değil mi? Yani saçımızı tarıyoruz, işte şeye gidiyor, kadınlar kuaförlere gidiyorlar, makyaj yapıyorlar, saçlarını boyatıyorlar, güzel kıyafetler giyiyorlar.
Erkekler para kazanmak için koşturuyor, daha çok kazanmak için, ünlü olmak için, tanınmış olmak için. Herkes bir çare arıyor, bir şey bulmaya, bir yol bulmaya çalışıyor. Ama içindeki bir ses diyor ki böyle yaslanıyor. Vay günahkar vay. Ha, sen koştur bakalım. Görürsün sen bak diye. Onun için şunu görüyorum. Günah işlememek için kendine mutlaka kamçılamak, efendim ucu şeyli böyle iğneli kamçılarla sırtına vurmak gerekmez. Tam ben bunları düşünürken bu akşamki yayın hakkında falan sabah kalktım, aceleyle gittim benim meşhur AVM'me. Tam arabada durdum, telefonlarımı unutmuşum ikisinde. Bazen oluyor öyle. Geri döndüm, ev yakın Allah'tan. Tekrar inerken bir yaşlı kadın böyle el etti bana böyle iddialı bir şekilde. Durdum, dedi ki evladım dedi, ben dedi kalp hastasıyım dedi, şurada dedi aile hekimliğine gitmem lazım, beni bırakır mısın falan. Benim de acelem var, seansım var falan. Hadi dedim şimdi önüne iyilik çıkarsa <laughs> reddetmeyeceksin demiş dedeler. Götüreyim teyze dedim. Ama çok uzak bir yere de gidiyor olabilir yani. Aldım arabaya, hemen arkadaşı da biniverdi öbür kapıdan. Ondan sonra yoldayken işte kaç yaşında teyze dedim. Ben. Dedi ki 71 yaşındayım dedi. Biliyor musun ben kaç yaşındayım dedi. 75 dedi. Allah Allah, niye 75 diyorsun? Sen dedi öyle bir havada sordun ki belli ki yani şeysin. Yani yaşın daha fazla. Neyse. Özeti şu. Dedi ki ben 15 yıldır anneme bakıyorum. Ve ona bakarken ben kalp hastası oldum. O ölmesin diye şey yaparken koştu. 90 yaşındaymış. Galiba ben öleceğim diye indi. Ha. Şimdi ikinci bir konu burada devreye giriyor.
Öyle muazzam bir konu belirledik ki Şanal Hoca'yla. Diyor ki Şanal Hoca, hayatın kendine mi ait?
İyi ve güzel şeyleri elde etmenin lanetli bir şey olduğunu, hatta günah olduğuna dair bizim bilinçaltımızda bir kayıt oluşuyor. Bilinçaltının gücü bilinçten yüksektir. Sen ona emir vereceksin. Emir verince de insanların içini görmek istiyorsan kendi içine önce bakacaksın. Kendi içindeki negatif taraflarla yüzleşmen lazım. Bu işte bir hikmet var. Anlamasam bile sabredeyim, bekleyeyim. Çok zordur ama bekleyeceksin. Hayatına bakacaksın, yatıracaksın masaya. Olup bitenler şey senin başına gelen şey değil. Senin yaptığın bir şey, senin yarattığın bir şey. Her şey bu böyle. Hayatındaki her şey.
Gözlerimizi kapatalım. Sırtımızda bize ait olmayan, taşımakla yükümlü olmadığımız aslında.